Anne! Canım yeşil zeytin istiyor.
Efendim anneciğim.
Bıktım, çok çok bıktım.
Canım yeşil zeytin istiyor. Bana da süt alabilir miyim?
İyi tamam, getiriyorum, bekle. Al bakalım anneciğim.
Oraya geleyim.
Al.
Besi River Akım'ın. Hani şu dünyalarca kızın aşık olduğu River Akım'ın.
Ne yapayım, yiyeceğim tabii.
Bıktım, çok çok bıktım.
Oh.
Ama bak Lina'cığım, sadece iki tane, en fazla üç tane yemene izin veriyorum. Ben o tabağı kendim için hazırladım. Şimdi mutfağa gidiyorum, hemen çatalları falan alıp geliyorum, tamam mı? Bak yemiyorsun. Çatal gelene kadar da yeme. Bekle beni burada. Hadi bakalım.
İyi, annem gelene kadar şunları yiyeyim ya. Yoksa annem bana vermeyecek.
Besi River Akım'ın.
Oh.
Ah.